Hizmetkarı olmaktan gurur duyduğumuz Yahyalımıza güzel bir haber vermek üzere ilçe başkanımıza, Ağcaşar muhtarımıza birlikte mesaimize burada başlamış olduk. Tabii hemşerilerimize şu müjdeyi paylaşmak istiyorum özellikle. 1950'li yıllarda birçok tarım konusunda ufuklar açmış, hayvancılıkla ilgili, tarımla ilgili, ziraatla ilgili fidanlığımızın 675 dönümlük fidanlığımızı Yahyalı Belediye'mize tahsisi konusunda bizlere yardımcı olan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza gönülden bir teşekkürüm var. Neden? Türkiye'mizde ekilmedi bir karış toprak bırakmayacağız sloganıyla tarıma vermiş olduğu destekten dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürümüz var. Tabii Tarım Bakanımıza hakeza teşekkürümüz var. Kayseri Milletvekilimiz Sayın Bayar Özsoy Vekilimize, tabii Tarım İl Müdürümüze ve ekibine, ilçe Tarım Müdürlüğümüze gönülden yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca işin bilimsel ve akademik yönüyle paydaşımız olan Kayseri Üniversitemizin kıymetli rektörü Kurtuluş hocamıza da burada gönülden yürekten teşekkür etmek istiyorum. Dörtlü bir konsorsiyum inşallah kamu yararı gözetilerek bir çöpüne dahi ziyan getirmeden, helal getirmeden inşallah biz burayı koruyacağız ve kollayacağız. Dün ve evvelki gün çok faydalı bir toplantı olmuş oldu üniversitemizde. Sağ olsun Sayın Rektörümüzün talimatlarıyla ekiplerimiz buraya geldi. Üniversiteden hocalarımız, tabii Tarım İl Müdürlüğü'nden kardeşlerimiz, bürokratlarımız geldi. İnşallah çok güzel bir raporlamayla burası inşallah Yahyalı'nın yüz akı olacak. Tabii özellikle ben bugün hemen toprağın verimine de bakalım, sürme imkanı var mı diye sabah mesaisine burada başlamış olduk başkanımızla ve muhtarımızla beraber. Sağ olsun her iki başkanımız da iyi bir çiftçi, muhtarımız da hakeza. Yani danışmanlarımız Allah'ın izniyle sahada çalışan ziraatçılarımız, çiftçilerimiz. Ben bu noktada özgüvenimiz de var kendimize, inşallah nasip olursa burayı kamuya yararlı bir şekilde sunacağız. Şemsiye abimiz diyeceğim. Büyükşehir Belediye Başkanımızın emekleri burada çok büyük. Şu anda tabii tel çıtla çevirdiler. Bundan 2 yıl önce çevirmiş oldular. Burayı güvenlik içerisinde sürdüreceğiz inşallah tarımımızı. Ama ben her türlü konuda bizlere destek olan, abilik yapan Memduh Başkanımıza, doktor abimize gönülden, yürekten buradan saygılarımızı ve teşekkürlerimize beraber bildirmek istiyorum. Tabii üzerimizde gölgesi bulunan Kurban Bayramı'nda tüm hemşerilerimizin, İslam aleminin ve tüm inananların Kurban Bayramı'nı da tebrik ediyorum.
Öncelikle burayı bu katkıda bulunan başkanıma teşekkür ediyorum. Elinden gelen gücünü, her şeyini koydu. Gecesini gündüzünü buraya bıraktı ve bu işe başladı, gönül verdi. Vekilime, bu işe emeği geçen herkese köyüm ve Yahyalımızın adına teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun.